Herkese merhaba. Sizinle birlikte yine bir karşılaştırma yapacağız. Ancak bu video biraz farklı olacak. Çünkü bu videoda karşılaştırmadan ayrı olarak Asus'un yeni çıkaracağı bilgisayarı olan Asus TUF Gaming A on yedi hakkında da bilgiler vereceğim. Videoya geçmeden önce sizin için hazırladığım bu videoyu izledikten sonra kayıplara karışmak yerine emeğin karşılığını vermek istiyorsanız lütfen abone olup bana destek olun. Abone olanlara da olmayanlara da teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Şunu söyleyeyim. Asus'un Türkiye fiyatı henüz belli değil. Ancak yurt dışı fiyatı şu anki dolar kuruna göre Türk lirasına çevirdiğimiz zaman yedi bin beş yüz T L ile sekiz bin beş yüz T L arasında oluyor. Bunun üzerine vergileri de eklediğimiz zaman tahminen fiyatının on bin T L ile on bir bin T L arasında olacağını düşünüyorum. Bu yüzden Monster'ın Tulpar serisi olan bilgisayarlarından bu fiyat aralığında bir bilgisayar seçtim. Şimdi önce Asus hakkında bilgiler verelim ve daha sonra karşılaştırmaya geçelim. Asus'un yeni oyuncu dizüstü bilgisayarı olan A on yedi tasarım açısından birebir aynı. Sadece A on beş on beş nokta altı inç büyüklüğünde bir ekran sunarken A on yedi on yedi nokta üç inç büyüklüğünde bir ekran seçeneği sunuyor. Asus'un yeni oyuncu dizüstü bilgisayarları tasarım açısından da gerçekten çok çekici. Asus bu versiyonuyla beraber daha fazla oyuncuya ulaşabilmek için yeni oyuncu dizüstü bilgisayarlarında farklı opsiyonlar sunuyor. Örneğin otuz iki G B'a kadar RAM ve Nvidia GeForce R T X iki bin altmış gibi üst düzey ekran kartlarından bir tanesi alınabiliyor. Oyun performansı olarak Asus'un bu serisi fiyat performans açısından neredeyse yeterlilik seviyesinde özellikler sunuyor. Asus bu versiyonuyla beraber oyun bilgisayarları arasında çok önemli bir konuma gelecektir. Şimdi gelin Monster mı kazanacak yoksa Asus mu öğrenelim. Monster bilgisayarında Intel i yedi onuncu nesil varken Asus'ta A M D Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H var. Testlere baktığımız zaman A M D Ryzen yedi dört bin sekiz yüz H'ın Intel i yedi onuncu nesilden daha iyi performans verdiğini görüyoruz. İşlemci açısından Asus'un işlemcisi size Monster'ın işlemcisinden daha uzun ömürlü ve daha rahat bir kullanım deneyimi sunacaktır. Tüm bunlara baktığımız zaman işlemci bakımından Asus Monster'ı geride bırakarak bir sıfır öne geçiyor. Asus'ta G T X bin altı yüz altmış Ti ekran kartı bulunurken Monster'da ise ciddi bir yükseliş oluyor ve R T X iki bin altmış ekran kartı bulunuyor. Aslında söylemeye bile gerek yok ama R T X iki bin altmışın G T X bin altı yüz altmış Ti'den daha iyi olduğunu biliyoruz. Şu şekilde testlere baktığımız zamansa R T X iki bin altmış ile G T X bin altı yüz altmış Ti arasında şu farklar var. Performans ve hız bakımından iki bin altmış, bin altı yüz altmışa göre yüzde on dört daha hızlı. Oyunlarda G T A beş için bin altı yüz altmış Ti seksen beş F P S verirken iki bin altmış doksan altı F P S, Overwatch'ta bin altı yüz altmış Ti yüz F P S verirken iki bin altmış yüz yirmi F P S, P U B G'de bin altı yüz altmış doksan üç F P S verirken iki bin altmış yüz on yedi F P S ve Fortnite'da ise bin altı yüz altmış Ti yüz yirmi F P S verirken iki bin altmış yüz otuz F P S veriyor. Yani oyun F P S testlerine baktığımızda R T X iki bin altmış G T X bin altı yüz altmış Ti'den ortalama olarak yüzde on ile yüzde on beş arasında daha fazla F P S veriyor. iki bin altmışın diğer testlerde ise yüzde yirmiye kadar daha iyi olduğu gözüküyor. Yani ekran kartı bakımından bu sefer Monster Asus'tan intikamını alarak eşitliği sağlıyor ve durum bir bir oluyor. Ancak şunu söylemeliyim. Asus'ta R T X iki bin altmış ekran kartı seçenekleri de elbette var. Ancak bu fiyatlara tabii ki de yansıyor. Ekran demişken Monster'da yüz kırk dört hertz ekran bulunurken Asus'ta yüz yirmi hertz ekran bulunuyor. Bu Monster'a bir puan daha kazandırarak Asus ile arasındaki eşitliği bozuyor ve durum Monster'ın lehine iki bir oluyor. RAM açısından baktığımızda ikisinde de on altı gigabayt RAM bulunuyor. Bu durum aralarındaki skor eşitliğini bozmuyor. Ama iki bilgisayarda da RAM yükseltmeleri yapılabildiğini söylemeliyiz. S S D bakımından ise Monster'da beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D alanı bulunuyor. Asus'ta ise bir terabaytlık bir S S D alanı mevcut. S S D bakımından Asus eşitsizliği bozarak durumu iki iki yapıyor. Asus'un ekran boyutu on yedi nokta üç inç iken Monster'ın bu versiyonunda on beş nokta altı inç bulunuyor. Çok gelen sorulardan birisi de on yedi nokta üç inçlik bir ekran mı yoksa on beş nokta altı inçlik bir ekran mı almalıyım sorusu. Bunun cevabını vermek için birkaç olasılık var. Birincisi, eğer siz laptopu çok taşıyacaksanız, örneğin kafelere vesaire başka yerlere laptopu götürecekseniz bu on yedi nokta üç inçlik ekranda size sıkıntılar yaşatabilir. Ağırlık olarak demiyorum. Çünkü aralarında çok da bir ağırlık yok. Bahsettiğim şey laptopun boyutu. Yani şöyle özetlemek gerekirse on yedi nokta üç inçlik laptopunuzu bir kafeye götürdüğünüz zaman masaya kurduğunuzda masanın neredeyse tamamını kaplıyor. Bu da sanki kafeye masaüstü bilgisayar kurmuşsunuz gibi gözüküyor ve bayağı rahatsız bir durum oluyor. on beş nokta altı inçlik ekran bu konuda daha rahat ve iyi oluyor. İkincisi ise oyun deneyimi. Eğer siz sadece oyun oynayacak ve laptopu çok taşımayacaksanız on yedi nokta üç inçlik ekran sizin için en iyi seçenek olacaktır. Daha iyi bir oyun deneyimi büyük ekranda size daha çok keyif verecektir. Sadece oyun bakımından düşünmeyin. Demek istediğim, eğer laptopu bir yerlere taşımayacaksınız on yedi nokta üç inçlik ekran çok iyi bir seçenek. Yani ekran boyutları bakımından bir puan dengelemesi yapmıyoruz. Çünkü bu durum kullanıma göre değişiyor. Ayrıca her iki bilgisayarda da Windows on kurulu olarak geliyor. Bu ikisi için de bir artı. Bilgisayarı alıp açtığınız anda sizi uğraştırmıyor ve direkt olarak kullanmaya başlıyorsunuz. Teknik özellikler bakımından aralarındaki puan durumu iki iki. Bakalım diğer özellikler bakımından bu yarışı hangisi kazanacak? Ama ondan önce abone olmayı lütfen unutmayalım. Eğer abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kasa kalitesi açısından baktığımızda Asus'un Monster'a toz yutturduğu gözüküyor. Çünkü Monster'ın kasa yapımında kullanılan plastik oranı Asus'a oranla daha fazla. Asus'un kasa sağlamlığı Monster'a göre çok daha iyi. Ancak burada Monster'ın kasasının dayanıksız olduğu izlenimine kapılmayın. Çünkü kasası hiç de düşünüldüğü gibi dandik değil.
Aksine plastik oranının fazla olması Monster'ın ısınma oranının büyük ölçüde azalmasına yarıyor. Çünkü plastik oranının fazla olmasından dolayı dışarıdaki soğuk havayı kasanın içerisine çabuk geçiriyor ve bu da çok fazla ısınma probleminin olmamasına yarıyor. Kasa sağlamlığı açısından değerlendirdiğimizde Asus üç iki öne geçerek eşitliği bir kez daha bozuyor. Gelelim ısınma değerlerine. Laptoplar masaüstüleri gibi olmadığından kendilerinde bulunan teknik özelliklerden dolayı elbette yüksek ısılara ulaşıyor. Ancak bunu çözmek bu iki bilgisayar için de çok kolay. Isınma problemi önemli. Çünkü eğer kullandığınız bilgisayardan tam performans almak istiyorsanız sıcaklık değerlerinin düşük olması gerekiyor. Asus dendiği zaman herkesin direkt olarak söylediği şey ısınma sorunu. Ancak Asus düşünüldüğü kadar çok ısınmıyor. Ancak Monster soğutma konusunda Asus'tan çok daha ileride. Monster'da bulunan fanlar gerçekten çok iyi. Yüksek ısılara ulaşsa da bu uzun sürmüyor. Bilgisayarınız için soğutucu alarak bu sorundan kolayca kurtulabilirsiniz. Soğutma gücü ve ısınma değerlerini göz önüne alırsak Monster buradan bir puan kaparak durumu üç üç yapıyor. Teknik servis bakımından çok fazla söze gerek yok. Monster'ın teknik servisi gerçekten standartları çok üstünde. Müşterisiyle çok iyi bir şekilde çok özenlice ilgileniyorlar. Hatta şöyle örnek verebilirim. Teknik servisi arayıp sizinle beraber telefondan canlı olarak saatlerce bilgisayarınıza format atmanıza bile yardımcı olabiliyorlar. Asus'un teknik servisi Monster'a oranla hiç de iyi değil. Önceki videolarımda da dediğim gibi forumlarda çokça kötüleniyorlar. Teknik servis bakımından Monster bir puan alarak durumu dört üç yapıyor ve yine geriden gelip öne geçiyor. Son olarak oyun performanslarına gelelim. Videonun başında da dediğim gibi Monster'da ekran kartı olarak R T X iki bin altmış varken Asus'ta G T X bin altı yüz altmış Ti bulunuyor. iki bin altmış ile bin altı yüz altmış Ti'nin arasındaki F P S farkı yirmi beşe kadar çıkabiliyor. R T X iki bin altmış size G T X bin altı yüz altmış Ti'den daha fazla F P S değerleri veriyor. Ayrıca yine bin altı yüz altmış Ti'den daha uzun ömürlü bir rahat oyun deneyimi sunuyor. Yani oyun performansı açısından da Monster Asus'u geçerek aralarındaki puan durumunu beş üç yapıyor ve bu karşılaştırma yarışını Monster kazanıyor. Videomu beğendiyseniz emeğin karşılığı olarak destek olmak için bir aboneyi çok görmeyip lütfen abone olarak bana destek olun. Görüşmek üzere.